Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Çanakkale'den sesleniyorum. Kardeşim Fatih askere geldi. Ee, neydi? Yedek subay olarak Çanakkale'de jandarma komutanlığında askerliğini yapacak inşallah bir sene. Biz de onu bırakmaya geldik. Ee, hem Ceylin'in ilk e, şehirler arası gezisi oldu bu. Hem de bizim Çanakkale'ye ilk gelişimiz oldu. Askerlik bahane oldu kısacası. Ee, bugün Aynalı Çarşı'yı gezeceğiz. Ee, deniz kenarına gideceğiz. Truva'yı göreceğiz. Yarın da e, Gelibolu Adası'na gideceğiz. Merakla bekliyoruz bugün neler yaşayacağız.
Zeynep'i beklerken.
<laughs> Günaydın.
Günaydın.
Ceylin Hanım. C C. Dur şöyle bir çekeyim. O şu an...
Şu an keyfini çıkarıyor. Tamam mı?
<laughs> Aynen.
Keyif Ceylin'in.
Annemgil de karşıda.
Ceylin için geldim.
Evet. Çanakkale'deyiz.
Ceylin'in ilk şehirler arası gezisi mi?
Aynen, az önce onu söyledim. Şimdi Aynalı Çarşı'ya gidiyoruz değil mi?
Yok. Ee, Truva Atı'nın olduğu yere gidiyoruz.
Truva'ya mı?
Aynalı Çarşı bir bir sokakta kaldı. Gider miyiz bilmiyorum.
Gider, gideceğiz dedik ya zaten.
Dedik mi?
Anne ilk deniz kenarına mı gidiyoruz? Tamam.
Deniz kenarları.
<laughs> Şunu kapatsak mı biraz şöyle?
Niye?
Ne bileyim.
Nasıl göreceğim o zaman?
Şeyden kenardan aç. O şu an etrafı incelemekle meşgul. Şöyle biz de etrafı görelim.
Aklıma
Hı hı.
Ünlü olacağım el salla kameraya.
<laughs> Ay maskeden kimse kimseyi göremiyor ki. Burası böyle ana merkez caddelerden bir tanesi sanırım. Şimdi sağa dönüp e, deniz kenarına gideceğiz. Feribot falan orada. İşte burası. Şöyle.
Hadi.
Martılar, deniz. Ceylin denizle <laughs> tanışırken.
Değil mi kızım?
Fındığım bunlar neymiş?
Beğendin mi?
Aa! Cikcikler mi varmış burada bebeğim? Ceylin. Aşkım şöyle biraz kenara kay da şöyle güzel bir foto alayım şu hatunun. Şöyle. Hı. Ceyloş. Ay, martıları izliyor benim kızım.
Bir sürü balık var. Gö görebiliyor.
O, o daha çok şey sanırım dalgaları hareket halinde ya, onlara bakıyor.
Görünüyor mu şeyden? Şeyde martılar da şey yapıyor.
Bebeğim. Kızım. Pişt. <laughs> Mırtı. Şimdi Truva'ya gidelim.
Mikrofon da gözükmüyor.
Truva biraz ileride. Yani Truva atı daha doğrusu, Truva dediğim.
Evet, kenarda, deniz kenarında şöyle yürürken devam ediyor yürüyüşümüz. Şimdi de o Truva atının olduğu yere geliyoruz. Bu dün Furkan şey demişti değil mi?
Elhamdülillah. He?
Oteli ararken. Em, film için çekilmiş.
Film için yapılmış.
Evet.
Filmden sonra buraya hediye etmişler.
Aynen. Böyle. Gece de şöyle azıcık um, ışıklandırmışlardı ama kendi kendini bile aydınlatmıyordu. <laughs> Evet, Ceylin de babama <laughs> verdiğimize göre şimdi de Aynalı Çarşı'ya girdik. Kokoreç mi yesek?
Erken mi? Ona lan.
<laughs> Aa, bu atış şeyi. Anneciğim elini sürme. Tamam gel. Fatih sen askerdeyken maske olayı ne olacak? Acaba maske mi koysaydın çantana? Ha. Koydunuz yani.
Ben içeride de takacağım. Bunun arkası acı. O yüzden abi. Oğlum adamlar çantayla geldi.
Babamın <laughs> bebek arabasıyla intihamı. İyi yaşa dostum.
Hayırlı yaşa be ya. Şiveyi aldık. Şiveyi aldık. Hayırlı yaşa be ya.
Hiç konuşan yok ki öyle. Ceylin mi o? Güneş geliyor sanırım. Heh. <laughs> Güneş geldiği için öyle yaptı. Buraya niye Aynalı Çarşı denilmiş? Birisi beni aydınlatabilir mi?
Biz de bilmiyoruz.
Furkan. Burasına niye Aynalı Çarşı denmiş?
Abi Ankara'daki Suluhan'a neden Suluhan denmiş?
Ne bileyim.
İşte ben de ne bileyim. Allah Allah.
<laughs>
Önceden böyle ismi öyleymiş oğlum.
Ta o Türkiye konu olmuş sonuçta. Bak şurası da şöyle. Öğretmen evi de hemen şu, şu tarafta kalıyordu.
Arkadaşlar bir şey düzeltmek istiyorum. Burası Aynalı Çarşı değilmiş. Ee, Aynalı Çarşı asıl. Şurada sol tarafta han gibi bir yer var. Onun içerisine gireceğiz. Çarşı aslında orasıymış. Burası da Çanakkale'nin çarşısıymış. Aynalı Çarşı.
Hı.
Güneş mi geldi Ceylin? Ha, ben buradan Ceylin'e bir şeyler alabilirim. Pembesini bile yapmışlar asker şeyini. <laughs> O da komik. Hmm, burasıymış çarşısı. Yoyo aldım. Kendime yoyo aldım.
Aha, ne oldu? Experience.
Hala yoyo aldım. <laughs>
Ben bunu alayım mı kendime?
Allah aşkına. Saçmalama Murat.
Bomba.
<laughs>
Sana da bir şey demiyorum.
Ceylin aldığımızda göster.
Bari kılıç kalkan alayım.
Ay Murat.
E kendin alıyorsun, yoyo alıyorum, bana bir şey yok.
Al aşkım ne alıyorsan al. Allah Allah.
Gençler.
Ceylin aldığımızda göster.
Şu.
Böyle salladıkça.
Ses çevirince davul.
Evet.
En sevdiğim oyuncak. Küçükken hiç yoktu benim bundan.
Baban almadım sana.
Olmadı.
Yazık.
Oldu her reklamı.
Bak şunlar da güzelmiş.
Ya Truva ne ya?
Ay takla torba ya, tamam. Annemgile falan veririz.
Niye bir tane top kullanmak varken?
Yok da aşkım, kapalıydı dükkan.
Vardı bir yandaki diyen mağazada vardı.
Kısmet o kadınınmış, Allah Allah.
Kadın mesela sabah sabah.
Her şey kısmet meselesi. Bakın kendime ne aldım. <laughs> Ne aldın? Aa biz de aldık. <laughs> Ceylin hareketleri o.
Rengi hangi arkadaşlar?
Ne aldın? Ay renklere bayıldım.
Oğlum sarı kırmızı da var.
Ama bu olmaması lazım. Bura olur ama.
Ay neye bakıyor ya? Biz de Ceylin'e davul aldık bir tane.
Ben bakarım.
O yoyo mu la, versene ya bunu.
Evet yo yo.
Eee tıp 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 tıp.
Ceylin bu neymiş dede, ne almış sana annem?
Oğlum bunun şey olması lazım değil miydi lan? İpini kendi çekmesi lazım değil mi?
Hemen oynuyor. Bir al elinden bir ağlasın.
<laughs>
Ben şurada oturan bir çay içelim. Ondan sonra da gidelim.
Tamam.
Abi kızım ha, ne olur kurban olurum sana ha.
<laughs>
O rengi de çok şey yapma. Ben onu gidince boyarım.
Ay renkleri çok güzel değil mi Ceylin?
Ben onu gidince boyarım.
Salla salla annem salla.
Sen de kaşınma kız. Ben onları boyarım onları.
Dönüyor diye aldım.
<laughs> Hadi çay içelim şurada. Ay yo-yomlu oynuyor.
Fatih sana Harry Potter'daki gibi asa alayım mı lan?
Bak Murat şurada kurşun asker falan da varmış.
Silah yerine asa kullanırsın.
Ay ne kadar tatlı şeyler var burada ya.
Açıkçası çok aşırı pahalı da değil ve gayet güzel.
Hediyelik eşya.
Hediyelik eşya, evet.
Ana şu oradaki civcivleri gördün mü?
Evet. <laughs> Böyle böyle oynuyorlar. <laughs> Nasıl oynuyorlar buraya?
Yani. Şimdi şöyle bir şey. Çanakkale'ye gelen adam Aynalı Çarşı'ya mutlaka uğramadan gitmek istemez yani.
Yani.
Geliyor, ha gelmişken de bir şey alayım bari diyor.
Hadi çay içelim.
Adam alıyor işte.
Aynen, ben kızçamı aldım.
Ya biz de aldık.
Ha.
Ha, hemen güneş gelince ha.
<laughs> Hadi çay içelim. Ha, iki bin dörtte restore edilmiş. Burası da Aynalı Çarşı işte. Şurada da çayımızı içiyoruz. Birazdan gideceğiz. Bunlar dört yapraklı yoncalar mı? Şu üç tane ama şu dört tane. Bu Ceylin'in şansına. Aman Allah'ım. Gelmeyeceğim. <laughs> Annem nerede?
Ya yürü gel. O öbür tarafta.
Öbür taraf neresi? Ha.
Öbür tarafta merdiven.
Arkayı mı dolanıyor?
Bu kadar telefonu düşürme. Gel diğer tarafa gidelim.
Tamam. Martılara bak. Sonra da fotoğraf çekelim. Ay içeride yer var ya. Ceylin'i getirelim. Değil mi?
Mira gel montu kapatalım. Bak bak.
Babamgil orada.
Anne içeride yer varmış. Celoş'u getirebiliriz.
Dedim ben size.
Bu taraf esmiyor, öbür taraf esiyor da. Bak şurada kale var.
Ne anlayacak?
Ceylin, martıları gördün mü bebeğim? Ay. Nasıl bakıyor, nasıl? Benim kızım denize geliyor. Efendim. Bakacak mı annem? Köpüklere mi bakıyorsun? Ay şansımıza hava da çok güzel değil mi?
Hı hı.
Süper. Fiyatlar uygun. Bence üç tane magnet aldık. Annem gele, kayınvalidem gele ve bize. Şimdi Anıt'a doğru gidiyoruz. Ceylin Hanım da uyudu. Uyku şey uyku diyorum. Araba onu çok yordu. Ay buradakilerin hepsi mi mezar? Ben bayrak falandır zannediyordum uzaktan. Ay. Neyse boş durmuyoruz. Gelene kadar okuduk, devam okumaya.
Aa ben de sandım.
Evet.
Ben de sandım.
Anne bu nasıl bir mutluluk olabilir ya?
Belki bu muymuş? Yok. Aksesuar. Oğlum bunlar siper mi? Yalandan kazmışlar.
Hani daha ileriye doğru devam ediyoruz ya.
İyi de yalandan kazmışlar bunları.
Yok. Buralar önceden sipermiş zaten. Şey olmasın diye sonradan genişletmişler.
Evet, şapkalar da var. Gözüm şey.
Evet arkadaşlar, Çanakkale'yi, Gelibolu'yu da gezdikten sonra şimdi askerimizi teslim edeceğiz inşallah. Sonra da Bursa'ya gideceğiz, değil mi anneciğim? Ceylin işte oyuncağıyla oynuyor. Değil mi kızım? Ceylin. İşte arabamızın son hali. Önde full dolu tabii. Şimdi jandarma komutanlığına gidiyoruz.
Canını yerim. Şöyle haber et. Hayırlı tezkereler.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı tezkereler.
Kendine iyi bak.
Çantayı var ya, gerizekalı.
Aklını almazlarsa gelirim. Zorla mı?
<laughs> İlla arkandan gidelim.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi güle güle.
Oğlum hadi kendine iyi bak.
Büyük asker, bizim asker.
Ha?
<laughs> Elim bebeleri ağlıyor. Bizimki. Artık video çekilmesi yok. Şimdi uyarırlar. Burada kapatalım. Biz döneceğiz Fatih teslim ettikten sonra inşallah. Arkadaşlar şimdi e, Eşref miydi? Neresi? Köfteci Eşref var İnegöl'de. Buraya geldik. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra inşallah hiç durmadan Ankara'ya gideceğiz. Bugünlük videomuz bu kadar. Beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.